Süper Lig'de şampiyonluk yarışını sürdüren Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nde Sevilla ile rövanş maçına çıkacak. Sarı lacivertli kulüpte tuhaf bir Serdar Dursun gerçeği ortaya çıktı. Fenerbahçe'de Serdar Dursun'a eşine pek rastlanılmayan bir ceza verildi. Serdar'ın idmanda kullandıkları topu eleştirmekten dolayı ceza aldığı ortaya çıktı. Sezon başında bununla ilgili sosyal medya hesabına bir hikaye bırakan sarı lacivertli futbolcunun 24 saat sonra silinen bir paylaşımda bireysel düşüncesini söylemesi kulüp tarafından suç olarak değerlendirildi. Buna gerekçe olarak kulüp disiplin talimatı gösterildi ve 15.000 euro, yaklaşık 300 bin lira ceza verilmesine karar verildi. Sadece topu eleştirdiği için verilen bu cezayı içine sindiremeyen Serdar Dursun, Türkiye Futbol Federasyonu Uyuşmazlık Çözüm Kurulu'nun yolunu tuttu. Kulübüne dava açtı ve kurul Fenerbahçe'yi haklı buldu. Serdar'ın cezayı ödemesi şeklinde karar çıkardı. Serdar hukuksal sürecini burada bırakmadı ve işi tahkim kuruluna götürdü. Oradan çıkan karar da bir şey değiştirmedi. Tahkim kurulu da Fenerbahçe'yi haklı buldu ve Serdar Dursun'un cezayı ödemesi şeklinde karar çıktı. Serdar Dursun, Jesus geldiğinden beri top oynamıyor ama gerekli cezaları da ödüyor. Umarız takıma küsmez.